Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun süreden sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Mükemmel bir açılış yapıyoruz. Trabzonspor Fenerbahçe. Evet, tarafsız olarak ilk önce belki taraf tutuyordur Şenol abiye sormak istiyorum.
Ha, tuttuğu belli canım.
Evet Şenol abi.
Kimi tuttuğu belli yani.
Fener Fener.
Çaktırma sen.
Abi, kimi tutuyorum?
Fener sonra. Fener Ya nasıl ya?
Trabzon tutuyorum ben ya. <laughs> Fener'i tutuyorum diyelim. Yani şaka bir yana da berabere biter inşallah. Güzel bir maç olur ama berabere biter diyorum. bir bir.
Evet, ben de umut ediyorum. Ben de iki
Aynen.
Baksana bütün topçular saldırıyor.
iki diyecektim. Beraber iki gollü bir beraber
Daha santra yapılmadan hepsi koşmaya başladı.
Aynen.
beraberlik bekliyordum. Evet, ev sahibi Birol, maç ne olur?
Sonuna kadar alacağız bu maçı. Saldır Trabzon. Yıkacağız lan bugün burayı. Yıkacağız.
<laughs> Üstüme atlama bak ay ayağım acıyor.
Ama bu sakat ya. Bunu şimdi bunu şimdi üstüne de atlatılmaz.
Üstüme ben atlayayım deme.
<laughs> Baksana şuraya ya.
Abi daha atlayacağım atlayacağım.
Evet Nurullah.
Abi bugün zor bir maç bizi bekliyor ama Fenerbahçe Dünya Kupası aralığında çok iyi maçlarla oynadı. Çok iyi de hazırlandı.
Bütün hazırlık maçlarını kazandı.
Tüm maç hazırlık maçlarını kazandı. Biz bugün vuracağız, kıracağız, bu maçı alacağız abi.
Aha.
Hadi bakalım.
Aha. Aha. Vur.
Evet, Onur geldi.
Vur.
Hemen skor sorayım.
Aha gidiyor. Aç yürü lan.
Evet, Trabzon daha bakıyor
iki sıfır.
Yürü lan.
maçı.
Oğlum niye kendi kendine çalım atıyorsun ya?
iki sıfır Fenerbahçe diyorum.
iki sıfır Fenerbahçe diyor
Allah
Aynen ben de.
Onur da arkadaşlar.
cezanı vermesin.
Ben de iki sıfır.
Ben de iki iki skor veriyorum. Beraber gollü bir beraber bitecek maç. Maç başladı, sesi verelim. Rakiplerimiz onlar. Aha, offside var mı?
Yürü oğlum! Yürü, geliyor, geliyor!
Allah!
Allah belanı vermesin ben! Çıkar atsın boş kaleye ya!
Nereye gidiyor?
Altay, Altay, Altay.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ama offside bayrağı şey kalktı.
Offside ama ya. Yapma böyle şakalar işte bize. Ondan sonra seviniyoruz burada.
Değil mi?
<laughs> Allah
Aynen.
<laughs>
cezanı vermesin.
Çıkar orada boş kale atsın değil mi?
Çok net offside ya.
Orta sahaya bak be!
Oo.
Orta sahaya bak ya!
Hadi oğlum!
Oo. üçe üç. Oo!
Oğlum!
Devam.
Hadi lan!
Batshuayi. Joshua King'den muhteşem bir şut. doksanda patladı arkadaşlar. Dakika on üç.
Ya Abdülkadir be! Geri zekalı!
Fenerbahçe çok tehlikeli geliyor.
Hadi lan! Vur şunu!
Vur artık ya.
Vur lan şunu artık, Allah kahretsin seni be!
Ya yaptığı hataya bak ya!
Ne var ya?
Sağ kanat!
Ferdi, Ferdi, Ferdi.
Çok girdin ya, çok girdin abi içeriye ya.
Ya şurada çalım mı yapılır?
Pasını bari verse.
Bir de koşmuyor.
Dakika otuz yedi.
Çek bir daha ya, yatır bir daha ya.
İki kişi de içeride boş ya. ikiye bir yani Fenerbahçe içeride. Ve ilk yarı bitti. <laughs> Çok ilginç bir şekilde bitti ilk yarı. Evet arkadaşlar, Nurullah sorayım önce. İlk yarı nasıl Nurullah?
Abi ilk yarı tat vermedi ya.
Rezalet.
Aynen vermedi ya, rezaletti ya.
Vallahi maç futbol olarak da çok fazla şey yoktu yani.
Harbiden bak ya, bir şey yok yani.
Güreş izledik resmen.
Evet, ilk yarı
Bir bir
<laughs>
güreş izledik, hiçbir şey yok.
King'in direkten dönüşü vardı, klası vardı.
Aynen.
Başka bir şey yok.
Başka da bir şey yoktu.
Başka bir şey yoktu.
Aynen.
Evet, ikinci yarı görüşmek üzere. Offside yok. Aha, Fenerbahçe geliyor.
Hadi lan!
Çok tehlikeli.
Aç şunu artık be!
Senin ben hayat damarlarına be.
Batshuayi var ya.
Allah canını almasın senin be.
Aa, Batshuayi inanılmaz bir gol kaçırdı Batshuayi.
Allah seni ya Allah. Bize Beşiktaş'taki günlerini hatırlattı. <laughs>
<laughs> İnşallah böyle devam
Geç.
Ya gerizekalı ya.
eder.
Vallahi ya, ulan güzelim pozisyonu hiç etti.
Bak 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 Trabzon'a bak ya.
Ya çaprazdan vursan kale gol ya.
Oyna avantaja. Hadi orta saha.
Oho açtı.
Orta saha geldi.
İçi. Öbür tarafa git, öbür tarafa git. Öbür tarafa git.
Anam. Allah! Bravo Altay be. Bravo oğlum be.
Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu ya.
Aa,
Çok kötü. Abi çıkarsın içeri çıkar be. Boş kaleye atacak ya.
Bravo koçum benim be.
İnanılmaz bir koş, gol kaçtı.
Abi onu atması lazım ya.
Ya içeri çıkarsa gene boş kaleye atıyor ya.
Ya içeri çıkarmadım, oradan vuracak atacaktı ya.
Abi ya. Çok kötü vurdu ya.
Koçum benim be. Koçum.
Çok kötü ya.
Allah helal olsun Altay'a ya.
Koçum Altay'ım benim.
Çok kötü vurdu be.
Aslanım benim be.
Bravo Altay diyoruz.
Hadi.
Hadi lan.
Aha geliyor. Atamayan atarlar.
Hadi lan. Kimse de yok ki içeride.
Atamayan atarlar dedik. Faul.
Gol. Gol.
Sarı kart.
İkincisi kırmızı.
Yok ya. Kimi?
E, Crespo ya.
Aa, Crespo.
Ne Crespo'su lan?
Aa!
Ana Crespo.
İkinci sarı kart.
Çık lan! Çık dışarı!
Allah.
Kırmızıyı gördü Crespo, dakika elli yedi.
Ama adam itiraf etmedi bak. Yani o da yaptığını biliyor.
Bence de.
Bak adam itiraz etmedi.
Of.
Ama zaten adam karakterli abi dediğin gibi şey ağır başlayan adam şey değil yani.
Ya ilk ilk şeyde şey Bakasetas'tan özür dilerken şeydi zaten adam.
Galeyana gelmiyor yani ha. Aynen. Oyunda hiç şey yapmadı yani.
Oo, sarı kart. Doğru.
Aynen.
Doğru karar arkadaşlar.
Kendine kızıyor zaten o da.
Aynen.
Talihsizlik işte, yapacak bir şey yok.
Ömür <laughs> kırmızı kart gösterdi.
İlk defa bir işe yaradı herhalde.
<laughs>
Değil mi? İşe yaradı.
Allah Fener on kişi de tehlikeli, ben sana söyleyeyim.
Evet.
<laughs>
Adamlar on kişi geliyor.
Gerçi şimdi şimdi, şimdi birebir olduk. Ömür yok zaten bizde.
Denk mi olduk?
<laughs>
<laughs> Ömür zaten bizde yok, onun.
Aha, yok offside. Aha. Aha.
Gol! Gol gol gol!
Vallahi.
Gol!
Offside. Offside.
Gomez attı!
Çok seviniyorlar.
bir sıfır oldu bebeğim.
Dur dur.
Gördün mü? İşte bu!
Start.
Dakika altmış bir!
Dakika altmış bir.
Dakika altmış bir oğlum, unutma bunu, unutma!
Kuyruk, kuyruk acıları var, kuyruk acıları.
<laughs> Unutma bunu, dakika altmış bir!
Vallahi.
<laughs> Ne oldu lan?
Ne oldu?
Offside.
Offside taktiği ne oldu?
Ha?
Adamı sövdün sövdün sabahtan beri.
Maxi Gomez.
Sövdün sövdün adama.
Niye burada ya?
Böyle, bizde böyle.
Maxi, Maxi Gomez'i almayan Fenerbahçe. Offside.
Yok.
Çıkar mı?
Offside çıkabilir.
Aşağıdaki bozuyor, aşağıdaki sanki.
Var var.
Boşu bozuyor, evet. Bozuyorsa offside Samuel.
O şu, o sahi bozuyor sanki, aynen.
Bakalım offside var mı arkadaşlar pozisyonda?
Sert vurdu. Demin de Vişka böyle sert vursaydı gol olacaktı.
Aynen.
Aynen.
Aa, yetişemedi ama şey defans.
Bak gördün mü? Hayır, demin de Vişka sert vursa gol olacaktı.
Ağır zaten ya.
Bak bu sert vurdu.
Gustavo yetişemedi.
Bak, gördün mü? Gol attı oğlum, köşeye gitti, çıkartamaz lan.
Ulan vuramamış, vuramamış bile.
Konuşma. Konuşma, akıllı ol, yerini bil.
Offside var, offside.
Yerini bil.
Kontrollerden çıkar mı?
Ha.
Offside olacak mı bakalım. Sabırsızlıkla
Nereden gelecek sen gördün.
Valla çizgiyi yamuk çizerlerse olabilir.
bekliyoruz offside çizgisini. Gol verdi.
Verdi mi?
Tabii ya, gol tabii, ne demek?
Daha başlamış yok olmadı.
Kime
Yok.
Sarı kart vermeye gidiyor.
yine sarı var?
Kime?
Kenara gidiyor sanki.
Offside yok.
Osay. Osay bu birader. Osay.
Offside yok.
Yalvarıyorum bebeğim, ne olur sana. Gel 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 gel.
Mavi çizgi önünde offside yok. <laughs> Ver bir yanak bana.
Çiçeğim, ah canım benim, acıdı mı?
Şimdi açacağız sen, sen geç şimdi atacağız şimdi, sen rahat ol.
Ay ay. Gel otur sen, gel. Al. Al yapma böyle şeyler, al.
Dur, ben oturmayacağım bırak.
Al bebeğim.
Şimdi göreceğiz sen şimdi.
Ver ortaya, ver ortaya, ver Vişka'ya.
Ver geri. Ver
Heh, şöyle oynayacaksınız ya.
Gidiyor gidiyor oğlum, kalk kalk, hazırlan.
Ama Umut'a bak Umut'a.
Aa, orta sana gitsene öbür.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Vur. Allah'ım be!
<laughs> Dakika yetmiş beş, yetmiş bir. Al.
Ama güzel pas attı.
Çok
Vişça'da.
Ulan dönmedi be.
tehlikeli bir pozisyon.
Tam dönse var ya köşeye bir tak diye gidecek oraya hemen.
Oo yapsana sen gelmez ama.
Boş.
Aha kale ne yapıyorsun?
Aha kale boş.
Kale!
Vursana!
Gerizekalı ya. Nereye çıkıyorsun sen ya?
O yok mu ya?
Ulan beş tane adam var. Nereye
Abi
O yok mu gol?
çıkıyorsun sen?
topu nasıl vermedi ya?
O gol nasıl vermedi ya?
Faulü de vermedi. Aynen faul de vermedi.
Hayır gelişine vursa gol.
Dakika yetmiş üç.
Kale bomboş abi.
Allah Allah!
Kim o vurmayan?
Ara.
Ya onu boş ver, onu boş ver de
Arao mu Joshua King mi?
Uğurcan o aptal canım, Uğurcan aptal.
vurdu vurmadı. Uğurcan sen nereye çıkıyorsun? Beş tane adamın içine.
Aha gol geliyor.
Hadi lan!
Kiralamadı valla. Ya ben diyorum Fener'de abi bu niye kapandınız ben anlamadım.
Ferdi aldı.
Fener'de de on kişi gol attı, tabela kötü oldu.
Sok ayağını. He!
Yürü oğlum be!
Aha!
Ulan at gibisin, at oğlum, at gibisin.
Pası verirse
At gibisin ama o kadar değil be.
Allah belanı vermesin be.
Şerefsiz ne yaptın ya?
beceriksiz.
Aha devam ediyor. Yürü oğlum.
Kale Altay oraya verdi.
Allah sen ne yaptın be?
Ya abi bu ne ya?
Ya var ya abi.
Allah'ım yarabbim ya. Bu kadar olmaz be.
Abi rezil herifler ya.
Lan bırakın O, o, o da salak, o adam daha salak amına koyayım.
Bir pas hatası daha Trabzonspor'dan, Altay'dan, Fenerbahçe'den.
Altay niye Trabzon'a verdi?
O salak öndeki adam verdi, o uyanamadı işe. Geri zekalı. Ara mu nedir?
Bak adam düşmüyor birader, düşmüyor adam.
Hadi at da bitsin hadi be.
Adam bırakıp ikinci var abi.
Santrası olmasın hadi.
Bir buçuk üstü verirler sevinirim amına koyayım.
Ver bir daha.
Gol! Gol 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 gol! Allah'ım yarabbim!
At.
Sana veriyorum yarabbim! Gel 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 bebeğim gel! Gel yaşasın Allah'ım yarabbim!
<laughs> Oğlum gözlüğü var çocuğun.
Oğlum yeni aldım
Kadrajdan çıktınız. <laughs>
İşte bu be!
O saçlar maçlar gözükmüyor gözükmüyor.
Gözlüğünü daha yeni aldım. Aman Üç lira para verdim amına koydum gözlüğüne.
Allah'ım ya! Gördün mü? Ben kaldırırım seni.
Kavara hastalan kavara.
Dur ayağım acıdı.
Vallahi gör.
Bir şey daha düştü gibi geldi sanki.
Oğlum bak görüyorsun değil mi lan?
Ama ben dedim bak, ben at da at amına koyayım de bir buçuk üstü beraber bari sevinir dedim ya.
Aa. Trezeguet!
Yok yok sağlam sağlam.
Adama çarpmadı mı o top ya?
Bir daha bak şimdi benim eski gözüm takacağım bir daha gelirken.
<laughs>
Kime değerse değsin birader, kime değerse değsin iki sıfır oldu. İşte bitti!
Evet.
İşte bitti maç!
Zaten tebrik tebrik beş şey olmadı.
Ha?
Evet, Trabzonspor'u tebrik ediyoruz.
Bravo.
iki sıfır.
Oğlum bak!
Lider Fenerbahçe'yi iki sıfır yendi Trabzonspor.
Size elli gün yaramamış.
Evet, kazanan takıma söz veriyorum önce.
Allah'ım ya neler diyeyim neler, neler diyeyim, benim yerime Nurullah konuşsun.
Birol, söz sende.
<laughs>
Ya sen sen gene sen
Nurullah konuşsun bakalım neler diyecek ya.
Gözyaşlarının içine akıtıyor Nurullah.
sen sen gene çok konuşma da sen de top oynamadın.
Ya üf ya bak. Ya biz top oynamadık ama iki sıfır galibiz.
Ya iki takım top oynamadı.
Sen sonuca bak, sonuca.
Crespo'nun çıkması çok kilit
üç puanı kim aldı?
Ama ama ikinci yarıda çok etkili başladı Trabzon zaten ya.
kilitti. Yani
Tamam, kırmızı karttan
Hayret bir şey ya.
ya şu, Abdullah Hoca'ya sorsan Fener'den kimi çıkmasını istersen sen Crespo derdi adam yani.
sonra daha çok etkili oynadı ama. Değil mi?
En kilitli insan.
Ya adam her şeyde bir ağlıyor, yok Crespo'muş, Crespo, ya çıkmasaymış kardeşim ya.
Ağlamıyorum abi, ağlamıyorum. Ağlamıyorum.
Siz on kişiyle çok iyi oynuyordunuz ya, yok öyle oynuyordunuz, böyle oynuyordunuz.
Ağlamıyorum, hayır.
Oynasaydınız ya.
Trabzon da iyi değildi. Yemeyeceğim. Trabzon da iyi değildi. Trabzon Fenerbahçe on kişi kalmışsa Trabzon bir bok
<laughs>
O çok yedi bugün.
yapamazdı. Yapamazdı. Trabzon bir bok yapamazdı ki.
Yendik mi?
Fener ya yendiniz.
Bize
Yendik mi?
Ben
bak ya.
Tamam bitti.
tebrik ben tebrik ederim.
üç puanı koyduk cebimize.
Ben tebrik ederim ama Trabzon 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 da bir bok oynamadı.
Bak ne yaptı? Böyle böyle bir hareket yaptı, bir şey yaptı böyle.
Sus diyor bak.
Trabzon da bir bok oynamadı. Oynamadı ya.
Öyle deme oğlum. Ya kaç pozisyon kaçırdılar ya. Maxi
Tabii canım
Oynamadı abi.
Gomez ayrı kaçırdı.
bizim Canini falan doğru düzgün
Umut iki tane
Abi Allah'ını
atsaydı.
yedi.
seversen on bir iken on bir on bir iken kaçırdı mı ya?
İki pozisyonu yedi.
Ka ne kadar pozisyonu var?
Ya o ayrı canım.
Ka ne kadar pozisyonu var on bir on bir iken?
Aynen aynen.
Abi yok.
Bırakın Allah'ını seversen ya.
Beraber iki sıfır ya.
Yok uçuyormuş
Ne konuşuyoruz?
Trabzon ne oynadı ya?
da, yok öyle oynuyormuş
Ama ama
Yok abi yok.
da, yok.
Fenerbahçe on kişi hani o Sivas'ta da oynadı, Giresun'da da oynadı, topu
Yok abi.
Aynen.
oynayamadı.
Hiç etkili değildi.
Hiçbir şey oynamadı.
Ya karşısında kim var ya? Nasıl oynayacak?
on bir kişi on bir kişi oynamadı.
Hayır Sivas diyor ki karşısında kim var?
Hayır bunlar kendi kendilerine medyada almış.
Trabzonspor var. Allah Allah. At.
Biz biz size
Bak bak.
Ne diyorlar lan? Ne, ne Galacticos?
Ne ne?
Bir şey yaptırtıyor işte bunlar işte öyle bir şey diyorlar. Bak bak bak.
Los Galacticos.
Hayır bu.
Evet, kol bastı. Kalk bakalım kol bastı.
Ya bırak babası, ben anlamam.
Ben çalacağım şimdi, telif yemeyelim.
bu nerede anlayacak bu? Bu, bu Artvinli bu.
Hadi kol bastı.
Bu Trabzonlu değil bu. <laughs>
Bak.
Allah cezanızı vermesin.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçeli
İndi mi üç puana? Ha?
Olsun olsun
Geliyoruz oğlum, geliyoruz.
kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
yapacak bir şey yok. Kaza.
Geçmiş olsun kardeşlerime.
Trabzonlu kardeşlerimizi de tebrik ederim.
Kaza kaza. Kaza. Tebrik ediyoruz ya, ne yapalım.
iki sıfır kazandı Trabzonspor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Fenerbahçeli arkadaşlara geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, eee, Süper Chat'ten ve Süper Teşekkür'den destek olanların isimlerini duvarımıza yazıyoruz.
Evlat neredesin evlat?
<laughs> Şu an boşaldı duvarımız. Yeni isimlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.